Evet, hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz gibi farklı bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Hep Mobilet videosu çekiyorduk. Bugün dedik ki bir arabayla turlayalım. Bir haftadır video gelmiyor kanala. Neden diye sorarsanız hava şartından görüyorsunuz. Bu havada pek video çekmek mümkün değil. Karantinadayız bildiğiniz gibi. Şimdi arabamız biraz ısınsın yola çıkmadan. Karantinada olduğumuz için kısıtlıyız. İstediğimiz gibi videolar çekemiyoruz. Motovloglar olsun falan. Biraz ara verdik. Ama sizlere iyi bir haberim var. Artık Fransa'da karantina bir buçuk haftaya bitmiş olacak. Bu da demek oluyor ki artık daha heyecanlı, daha güzel kaliteli videolar en kısa zamanda gelecek demek oluyor. Hemen şeyimizi çıkaralım. Sokağa çıkmak için kağıt çıkartıyorsunuz internetten. Neden dışarı çıktığınıza dair. Şimdi buraya ad, soyad, adresinizi girdikten sonra burada bir gördüğünüz gibi birkaç seçenek var. Bu seçeneklerde neden dışarıda çıktığınıza dair soruyorlar. Mesela işe gidiyorsunuz, alışverişe, bizimki alışveriş olacak. Spora mı çıkıyorsun diye, doktor falan, randevunuz mu var, o tarz şeyler. Burada da saatiniz falan yazıyor. Bunu böyle çıkarıyorsunuz. Polis falan durdurursa, kontrole girerseniz bu kağıdı göstermeniz gerekiyor. Türkiye'de sanırım böyle bir şey yok. Ee, direkt sokağa çıkma yasağı var, yani sokağa çıkılmıyor. Burada da öyle. Yani boş boş çıkamazsın. Eğer işin varsa çıkarsın, yoksa evinde oturursun. Biz şimdi alışverişe çıkıyorduk. Tamamdır. Bu arada bayağıdır araba sürmüyorum. Alışverişe gitmem gerekiyordu. Eldivenlerimiz, maskemiz, her şey var. Şimdi neden böyle bir video çekiyorsun diye sorarsanız birkaç takipçimiz özelden YouTube yorumlarımıza yazmış. Abi araba içi videolar çek diye. Ben dedim e, bir haftadır video gelmiyor nasıl olsa. Sizlerle böyle bir video çekeyim. En azından kanalımıza video olmuş olur. Bakalım nasıl olacak. Umarım beğenirsiniz. Kameranın açısı nasıl onu da bilmiyorum. Yorumlara siz yazın eğer her şey iyiyse. Fransa'nın son hali. Sokaklar bomboş, kimse yok. Zaten kimse yoktu. Artık hiç kimse yok. <laughs> Yorumlara yazıyordunuz. Sokaklarda hiç kimse yok diye. Şimdi tümden kimse yok. Birazdan mağazaların o taraflara gideceğiz. Bakalım orası ne durumda. Arabamıza gezdirmiş olalım. O da bayağıdır yatıyor. Akü falan bitiyor arada sıra. Birkaç turlamaya falan çıkarıyorum. Yoksa aküsü bitecek.
Bu arada normalde bu hafta sizlere mobiletimizle ilgili bir video çekmem gerekecekti. Mobilete e, ön çamurluk taktık diye. Ama hava şartından dolayı bu videoyu çekemedim. Yarın hava güzel normalde. Bu hafta gelmiş olur. Bunun için şimdiden kusura bakmayın. Biraz videolarda e, yavaşlama var. Hep karantina ve hava şartından dolayı, yoksa videolara gümbür gümbür devam ediyoruz. Evet, yollar boş, kimse yok. Var da birkaç araba. Normalde burası biraz kalabalık olması gerekiyordu. Bir de cumartesiyiz, saat üç. Tam kalabalık olma saati. Görmüş olduğunuz gibi bomboş, her yer kapalı. Açık olan mağazaları sadece yiyecek satan mağazalar. Ekmekçiler falan, fırınlar. Okullar kapalı. Okulu yok. Liseliler için, yani benim için lise son sınıftayım. Benim için okul e, daha bir ay sonra açılacak. Küçük yaştaki çocuklar için de on birinde açılmış olacak. Ama tabii bu isteyen aileler için, eğer gitmek istemiyorsanız gitmeyebilirsiniz. Yani mecbur değilsiniz. Okula götürmek isteyenler varsa çocuklarını götürebilirler. Yamuk falan girdik ya, neyse. Nasıl olsa koskoca park var. Bayağı yamuk girdik. Araba gemi gibi olunca. Şu an iki park almışım. <laughs> Olsun, yan taraflar boş. Oraya park etsinler. Siz beni şimdi burada bekleyin. Sakince. Selam, ben geldim. Şimdi gideceğim mağaza biraz daha uzun sürebilir alışveriş. Bu arada streç filmle kaplamışlar her yeri. Evet, şimdi yol bizim.
Umarım videoyu beğenirsiniz. Biraz boş bir video olacak ama ne yapalım? Sizleri videosuz bırakmamak için. Biliyorum siz de şu an evdesiniz, karantinadasınız, oruç var, vakit geçmesini istiyorsunuz. Tam sizlik bir video açın, vakit geçsin. Bu arada eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız, belki seversiniz. Yorumlara yazın bunu. Bol bol da like atın. Seve seve bu tarz videolar çekeriz. Benim de işime gelmiş olur. Yine birkaç kişi var dışarıda ama eskisi gibi kalabalık değil. Mobilette gezdirecektim sizi normalde buraları ama nasip olmadı. Nasip arabaylaymış. Arabayla gezelim. Bu Leclerc bayağı kalabalık. Aynen bayağı kalabalık burası. Yollar boş ama mağazalar kalabalık. Şimdi ekmekçiye girdim, niye maske takmadın diyeceksiniz. Doğru, niye takmadım? Pek insan olmaz diye. Fazla da yoktu. Ama burada mecbur takacağız artık. Burası biraz daha risk içinde. Şuraya park edelim. Yok olmadı. Arabayı sokamıyoruz tabii. Biraz uzağa duralım. En azından kapı açarlarsa arabaya vurmazlar. Birkaç kere şahit oldum yani, bir kapı açıyorlar adamlar. Burası iyi. Kimse yok. Evet, videoyu burada durdurayım, birazdan tekrar açarım. Burası biraz uzun sürebilir. Telefon hafızası dolmasın. Telefonu da yanıma alayım. Şimdi telefon çalanlar falan olur. Evet, alışverişimizi yaptık.
Kendime bir mezar kazarken buldum. Mezarın içinde ben. Benim de İçimde sen, düşünmekten, ağlamaktan yoruldum. Kalbimin içinde sen, kalbimin dışında ben. Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe
Mağazaya gittim. Herkeste maske var. O tabii biraz değişik geldi bana. İlk kez mağazaya giriyorum şu an bir buçuk ay sonra.
her hatama susan.
Mağazalar full kalabalık.
Bu hikayede
Yani normalinden de kalabalık. Bu kadar kalabalık olmazdı. Biraz yolu uzatalım mı? Hadi uzatalım. Bayağıdır sürmüyoruz araba. Biraz gezmiş oluruz. Bakalım bir şeyler değişmiş mi? Yoksa yollar hep aynı duruyor mu? Değişen bir şeyler var mı?
kendimin düşmanı ben. Taşın üstünü toprağımla soğuttum. Soğuyan toprak.
Dediğim gibi artık yakın bir zamanda videolarımıza son gaz devam edeceğiz. İnşallah şu korona illeti biter de güzel güzel videolarımıza devam ederiz. Bu arada altı bin aboneye ulaşmışız. Az kalmış altı bin aboneye. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Yakın bir zamanda artık on bin abone olacağız. Tabii inşallah. Hadi devam edelim ya.
Bu hikayede yanan ben oldum.
Şarkı isteklerinizi yorumlara alalım. Bir dahaki videomuzda sizin şarkılarınızı çalarız arabada.
Sen değilsin.
Şarkı isteklerinizi yorumlara yazın bakalım.
Her hatama susan ben oldum. Bu hikayede yanan
Ben oldum.
bir zalime kanan ben oldum.
Bu arada karantinadan sonra ne tür videolar çekmemi istiyorsunuz? Bunu da yorumlara yazın. Seve seve çekerim.
Sensizliği yaşadım, çaresizim aşkınla. Haksız gördün beni, bir sana kıyamadım. Sensizlikten
Şu an sanırım size güneş vuruyor. Biraz puslu olabilir. Birazdan düzelecek.
usandım. Bin defa kırdın beni, bir sana kıyamadım.
Ekmekler devrildi.
Yanmışım yıkılmışım, sanki senin umrunda.
Evet, Fransa'da son durum böyle. Pek değişen bir şey yok. Sadece bir herkeste maske, eldiven.
Karşıma
Bir bakmışsın yıllar geçmiş çoktan.
görülmedi
Araba sürmeyi özlemişim ya.
Üstüme üstüme geliyor. Bir sadece bizim mahalle boş. Kimse yok. <laughs> Yoksa diğer yollar biraz kalabalık.
Artık çok geç, yıkıl karşımda.
Şimdi düşünüyorum diyecek şeylerim var mı diye. Boş boş araba sürmeyelim. Bir şeyler de anlatayım diye. Ya da şimdi diyorsunuz ya sus da bir yolu izleyelim. Arada sırada konuşuyoruz. Zaten böyle yaklaştık. Ağlamışım, gülmüşüm, yanmışım, kırılmışım. Sanki
Seni
bilmeden sevmişim.
yaramı zor sarmışım. Sen de her şeyi
Şimdi orta güzel bir hava çıktı. Belki de videomuzu şimdi çekerim. Ama çamurluğumuzu boyayamayacağız. Çünkü boya alacağım mağaza kapalı. Boyamam gerekiyor onu. Yani karantina oldu mu vallahi hiçbir şey videoda çekilmiyor, hiçbir şey olmuyor.
Kalbi kolay.
Birkaç tane stok videom vardı. Belki onları yayınlarım sizler için. Evet, mahalleye geldik. Mahalle bomboş.
Bir
Bir bakmışsın yıllar geçmiş.
çoktan, gönül medet ummuş ondan bundan.
Eve de geldik. Hoş geldik. Evet arkadaşlar, ilk kez böyle bir video çekiyordum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa bir video çekelim dedim. Kanal boş kalmasın bir haftada video gelmeyince. En azından böyle bir video atayım dedim. E, belki beğenmişsinizdir, belki beğenmemişsinizdir. Videoyu ilk dakikasında kapatanlar da olmuştur ya da bu dakikaya kadar izleyenler de olmuştur. Eğer izleyenler varsa bunu da yoruma yazın. Bakayım birkaç kişi izlemiş buraya kadar. Eğer izlediyseniz zaten buraya kadar ya videoyu sevmişsinizdir ya da evde çok sıkıldığınızdan izlemişsinizdir. Bu videomuz böyleydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini devam etmesini istiyorsanız dediğim gibi aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu videoda bol bol like atmayı unutmayın. Instagram hesabımdan da paylaşımlar yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, o zaman bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.